Ve kervan yola çıktı Medine'den uzaklara doğru. Yapabilecek bir şey yok. Hüseyin'i durdurabilecek güç yok. Bir güç vardı. Bir Hazreti Ali görünse o durdurabilecek. Çekil kenara Hüseyin dese, ben çok çektim dünyanın cefasından, sen bari cefayı çekme Hüseyin dese, ancak geri çekilecek. Hasan mezarından seslense ancak, abim, kardeşim gitme dese, belki o zaman Hüseyin dinleyecek. Yoksa kimi dinler Hüseyin? Dinlenecek kişi kaldı mı ki? Yola çıkar Hazreti Hüseyin. Akrabaları vardır, sevdikleri, eşi, çocukları, ufak ufak, büyük büyük. Yol uzun, Kufe, Irak. Irak'a doğru yola çıkar, Kufe'ye doğru yola çıkar. Günlerce yol alınır. Bir gün Hazreti Hüseyin'i yolda gören birisi tanır Hazreti Hüseyin'i. Peygamber torunu nereye? Kufe'ye doğru der. Gitme Hüseyin. Bir ordu geliyor. altı on bin kişilik silahlanmış bir ordu. Bunlar niye geliyorlar bilmiyorum. Muhtemel ki senin için geliyor olabilirler. Hüseyin, oralar iyi değil. Kufe fitnenin merkezi. Tarih boyunca hep öyle oldu. Üzülerek söylüyorum ama öyle oldu tarih boyunca. Gitme Hüseyin dese de Hazreti Hüseyin artık ok yaydan çıkmıştır, yapacak bir şey yoktur. Kader ağlarını çoktan örmüştür hakikaten. Durmak mümkün değil, bir Kerbela kurulmuş, yapılacak bir şey yoktur. Hazreti Hüseyin gelir, yürür yürür. Babasının sözü aklına gelir. Uşdud hayazimeke lil mevte fe innel mevte lâkîke ve lâ tecza anil mevti in halle bivâdîke. Ölüme hazırlan, geldi kapıya ölüm. Kurtuluş yok, gidecek yerin yok diyen Hazreti Hüseyin'in sözü geldi aklına birdenbire. Sonra Hazreti Hüseyin'in annesini mezara koyduğu gün, Habibun leyse ya'diluhu habibun ve mâ li sivahu fi kalbi nasibun. Habibun gâbe an ayni ve cismi ve an kalbi la yagîbu. Sevdası aklına gelir. Hazreti Ali'nin annesi Fatıma'ya olan sevdası aklına gelir birdenbire. Bir sarsılır devenin üzerinde birdenbire. Yularını bırakır sanki hayvana, git gittiğin yere hadi. Öyle Hazreti Hüseyin, Hazreti Hüseyin'in babası Ali mezara koyduğu Fatıma için öyle diyordu. Sevgilim diyordu. Senin sevginin karşılığında başka bir sevgi yok senin sevgini karşılayacak. Her, her ne kadar bugün Medine'nin toprağındaysan da, şu kumlu toprağındaysan da Fatıma, bil ki bu kalp başka bir kişiye aynı sevgiyi hiç beslemeyecek. Doğruydu. Belki çok evlendi sonraları.
Ama hiç o sevgiyi hiç kimseye vermedi. Fatıma sevgisi dilden dile, tarihten tarihe, nesilden nesile bir öykü oldu, bir hikaye, bir masal, bir naat oldu döndü. Anlatıldı her tarafta. Diyor, dediler ki her tarafta bir Ali vardı, bir Fatıma'yı sevdi, bir Fatıma vardı, bir Ali'ye sevdalandı. O sevdadan Hasan ve Hüseyin çıktı diye anlattılar nesilden nesile. Şiir oldu, naat oldu, kaside oldu belki, belki. Bir sabah kalktılar ki birdenbire etrafları kuşatılmış, vicdansız, imanını sanki Kufe'de bırakmış bir ordu, sefih bir ordu, içindekilerle beraber yolu kesmiş. Hazreti Hüseyin baktı, başındakini tanıdı, Ömer bin Sa'd'ı. Ne kadar garip, meşhur sahabi Sa'd bin Ebi Vakkas'ın oğlu. Belki o ordu içinde adam olan bir o vardı biraz. İnsaf sahibi olan o vardı. Hazreti Ömer, Hazreti Hüseyin tanıdı onu. Karşı karşıya geldiler. Dedi ki nereye Hüseyin? Kufe'ye. Niye Kufe'ye? Niye Irak'a? Yezid'le görüşeceğim. Yezid'le ne görüşeceksin diyordu. Hazreti Hüseyin diyordu ki onu Yezid'e ancak Yezid'e söylerim. Yezid'in o makamı bırakması lazım. Orayı hak etmiyor. Ama Yezid bir güçtü Hüseyin. Yezid bir ordu kurmuştu. Kufe halkının yüreği Hüseyin'den yana ama ne yazık ki vücutları Yezid'den yanaydı. İktidar korkutuyordu. İktidar ürkütüyordu onları. Çünkü silah Yezid'teydi. Ruh Hüseyin'deydi. Dediler ki hayır. Hazreti Hüseyin tomar tomar mektupları gösteriyordu. Kufe halkı bizi çağırdı. Davet üzerine geldik diyorlardı. Diyorlardı ki Kufe halkı seni çağırmadı. Kufe halkı burada. İşte seni döndürmek için gelmiştir. Kandırılanları gösteriyorlardı. Hazreti Hüseyin şöyle bakıyordu. Belki şunu o an anlıyordu. Kufe bir ihanet daha işledi. Kufe halkı bir Kerbela daha kurdu. Bir ihanet daha kurdu. Üzülüyordu Hüseyin. Yapacak bir şey yoktu. Zordu. Dediler ki biat etmen lazım. Yezid'e burada iman ettiğini, Yezid'in halifeliğini kabul ettiğini ikrar etmen lazım. Hazreti Hüseyin işte o an birdenbire diklendi. Ben dedi boyun eğmem dedi bir zalime. İman, iman etmedim, inanmadım bir adama bana boyun eğdiremezsiniz dese de diyorlardı ki mecbursun, o halife neyin halifesi? Resulullah aslında demiştir, dört halifeden sonraki döneme işaret ederek hilafet saltanata dönüşecek. Aynen öyleydi zaten, saltanata dönüşmüştü. İktidara dönüşmüştü. Sarhoş olmuşlardı iktidarın. İslam'ı kullanıyorlardı. Hep kullanıldığı gibi.
Hazreti Hüseyin birdenbire mümkün değil deyince dediler ki gidemezsin o zaman bir tarafa. Sen bizim tutsağımızsın. Hazreti Hüseyin o zaman geri dönelim Medine'mize. Medine'de yok Hüseyin diyorlar artık. Ya biat edeceksin ya boyun eğeceksin. Yezid'e ya dönüş yok diyordu. Hazreti Hüseyin bu sohbet, bu konuşmalarla, gitgellerle geçen bir dönem akabinde akşam olunca Hazreti Hüseyin kenara çekildi. Hazreti Hüseyin şunu anlıyordu, artık iş rayından tamamen çıkmıştır. Anlıyordu ki bu işin sonunda sıkıntı vardır. Gecenin geç saatleridir. İlerlemiş saatlerdir. Hazreti Hüseyin çocuklarıyla beraber oturdu. Uzun bir sohbet yaptı, uzun bir toplantı yaptı. Sonra dedi ki kendi kendine Hazreti Hüseyin, ben dedi ancak torunlarımı kurtarmanın yolunu bulabilirim. Sonra birdenbire Hazreti Hüseyin akşam olunca yanlarına çağırdı onları. Dedi, dedi ki torunlarına, çocuklarına, kardeşine ve kardeşinin evlat, abinin evlatlarına ne diyorsunuz, ne yapalım? Dediler ki karar senindir. İmam sensin. Senin verdiğin karar karardır. Sonunda ölüm varsa ölümdür. Merhaba ölüme. Hazreti Hüseyin dedi ki bunlar bizi öldürmeye niyetlendiler. Dediler ki ölüm gerekiyorsa Hüseyin baş koymaya razıyız. Seni yalnız bırakmayız. Hazreti Hüseyin dönüyordu onlara, diyordu ki sizden istediğim bu gece gidin buralardan. Sağa sola dağılın. Bunların derdi benimle, sizinle değil. Birdenbire çocuklar, gençler, o genç delikanlılar, o kanı kaynayan Aliül Kebir gibi, Aliül Asgar gibi Hazreti Akil'in, Hasan'ın çocukları, o genç dimalar her biri bir Hazreti Hüseyin gibi, her biri bir Hazreti Talha gibi, Zübeyir gibi, her biri Hazreti Fatıma'nın nefesini tutmuş, her biri Resulullah'tan bir ter almış. Çocuklar dediler ki olur mu öyle şey? Biz mertliği öğrendik babamızdan, dedemizden bunu öğrendik. Ölümse seninle, yok Hüseyin diyorlardı. Paramparça doğransak Kerbela'da, burada seninle beraberiz. Ötesi yok diyorlardı. Hazreti Hüseyin daldı, bir rüya görecektir.
İmam Hüseyin, Can Hüseyin, canlar sana kurban, kurban Hüseyin, canlar sana kurban, kurban Hüseyin. İmam Hüseyin'i vurdular, kolun kanadın kırdılar, al kanlara boyadılar. Kerbela'da, Kerbela'da, al kanlara boyadılar. Kerbela'da, Kerbela'da. İmam Hüseyin susamıştı, bir yudum su aramıştı. Ana yüreği yanmıştı. Kerbela'da, Kerbela'da, ana yüreği yanmıştı. Kerbela'da,
Hazreti Hüseyin dalmıştı. Gece derin bir rüyada birdenbire bir rüya gördü. Derin bir uykuda birdenbire öyle rüyanın etkisiyle gecenin o zifiri karanlığında birdenbire uyandı ve Hazreti Hüseyin birdenbire bağırdı. O gördüğü rüyanın tesiriyle birdenbire evet diye bağırdı. O bağırmayla beraber Hazreti Hüseyin'in bacısı Zeynep, kızı Sükeyna birdenbire oraya doğru koştular. Ne oluyordu? Hazreti Hüseyin'i dalgın gördüler. Ne oldu Hüseyin diyorlardı. Evet diyordu, dedemi gördüm. Resulullah'ı gördüm. Hazreti Peygamber yanımıza geldi. Demin buradaydı Resulullah. Ne dedi diyorlardı Hazreti Hüseyin'e. Dedi ki Hüseyin, şu kervanı görüyor musun? Ufukta giden bir kervan vardı. O kervanı gösteriyordu. Gördüm dedem dediğinde Hüseyin bak bu kervanın yolunda kan var dedi. Ben dikkat ettim kervana, başında ben vardım. Bunu duyunca Hazreti Zeynep birden birdenbire bağırmaya başladı. Vah vah Hüseyin'a dedi. Yazıklar olsun bize, yazıklar başımıza gelenlere. Hazreti Zeynep ellerini yüzüne vurup ağlamaya başladı böyle. Hazreti Hüseyin Zeynep'in ellerini yüzüne vurduğunu görünce ellerini tuttu. Zeynep, yakışmıyor bizim aileye bu dedi. Biz böyle ağlamayız dedi. Sonra birdenbire döndü ve kalktı, dedi ki üzülmeyeceksiniz. Yürüyordu. Ali bin Hüseyin oğlu Hüseyin anlatıyor o geceyi. Diyor ki birdenbire babam yürüdü, yürüdü, sonra kılıcı sallanıyordu bir ara, bir söz söyledi. Unutulmayacak bir söz. Biraz sonra, biraz sonra devam edelim.